Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aslanlar beni bekliyor. Yemliklerini alalım, yemliklerini. Bismillah. Bir tane kocaman fare var ya. Vallahi bir tane kocaman fare var. İnşallah bize sıkıntı yaptırmaz. Hoppa. Bir tane suluk lazım bana. Hadi bakalım böyle yavaş yavaş indirelim. Ya Allah. Bismillah. Bugün o içerideki yumurtaları kontrolünü yapacağız dostlar. Çakmaklı görüyor musunuz? Kanadını nasıl açmış. Bık bık yapıyor bak. Gel. Hadi aslanlar. Hadi oğluşlarım. Hadi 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 gel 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 gel. Al bir tane kaçak geçti. Vay anasını ya, ben her seferinde tam kuşları indirirken kaçak geçiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi ya, böyle bir şey olamaz ya. Bugün bakalım o ee, şunları da salayım da onlar da gelsin. Bugün bakacağım buradaki o keşbirle aransın yumurtaları ne oldu? Onu merak ediyorum. Hadi oğlum sen de çık. Kalkmışlar. Kontrolünü yapacağız bugün bakalım. Yavaş yavaş artık o yumurtalar çıkması lazım. Gardizo hızlı vurdu. Bak görüyor musun? Boğazında kaldı ha. Erkek. Bak. Yeme hızlı vuruyorlar. Hemen oradan çıkarken yamyam gibi saldırıyorlar. Boğazlarında kalıyor. Gel. Zaten ee, çakçılar büyük ihtimalle yarın gidecek. Yarın gitti mi Allah'ın izniyle ee, ardizoları buraya alacağım. İçeriye alacağım. Eşhaneye alacağım artık. Onlar e, ekeleşmeye başladı. Onlardan yavru almaya başlayacağız. Kışın inşallah ardizoların sezonunu açacağız. Bak düzeldi, gördün mü? Yeme vurdu vurdu vurdu, boğazında kaldı. Gel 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 gel.
Kendi dilimle onları alıştırıyorum arkadaşlar. Kendi dilime. Şimdi bazıları ıslıkla çağırıyor. Ben yapıyorum. Böyle yapıyorum. Benim stilim farklı olsun. Kuşlar sadece benim dilimi bilsinler. Çünkü e, postalarda şöyle bir durum var. Şimdi geneli hep ıslığa alışık olduğundan dolayı en ufak bir şeyde mesela kaçtı diyelim. Ya da yolunu kaybetti. Uzak salımlar yaptığında o yolunu kaybetti. E, aç oluyor hayvan ister istemez. E, ne oluyor? En ufak bir ıslığa hemen kuş gelip yeme çökebiliyor. Ve kendini yakalattırabiliyor. Sen durgun musun yoksa bana mı öyle geliyor oluş? He? Öyle şeyler yapma. Aslanlarım benim. Aransları bilmiyorum. Aransları da ya aransları ben bir çalışma yapmak istiyordum da. Aranslar kesinlikle çalışma yapılacak bir kuşlardı. Postalar üzerinden onlara bir çalışma... Ya bu çakmakla ne istiyor bu Herkül'den ben anlamadım ya. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Seni gönderirim ha. Vallahi seni gönderirim ha. Aklını başına al, ikide bir Herkül'le uğraşıp durma. Bakayım Ardizo nereye gitti? Aha, buradaymış. Ona ne olur ne olmaz. Bir tedavi edeyim. Bak yine çöktü. Bak ne geliyorsa o çakmaklının yüzünden geliyor Herkül'ün başına, biliyor musunuz? Her şeyi o yapıyor. Gelin şu yumurtaları bir kontrol edelim bakalım nedir durum ya. Böyle arasında gel lan, çık lan. Eşek herif. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum sen burada mıydın lan? Oğlum senin yumurtan mı? Keşpirin yumurtası mı? Ardizon yumurtası mı? Hepiniz oturuyorsunuz bu yumurtaları, anlamadım ya. Bismillah. Allah'ım utandırdım. Arkadaşlar yumurtalar dolu. Hmm, ama hala bir çıkım yok. Niye çıkım yok anlamadım. Bakalım. Birkaç gün daha bekleyeceğiz. Ha, bunları ellemeyeceğim. Bunlar baksın. Burada. Bak. Allah aşkına ya. Ya bu çakmaklı ne istiyor Herkül'den arkadaşlar ya? Senin ağzına tükürürüm ha. Onu bırak. Ağzına tükürdüm ben eşeği ya. Gözümden düşüyorsun ha. Bak seni çok seviyorum. Gözümden düşüyorsun ha. Eşek sıpası.
Tövbe estağfirullah. Herkül bugün iyi. Herkül'den durmuyor ya. Ya şunları göndereyim Allah'ın izniyle kazasız belasız. Bunlar bir gitsin. Herkül'ü buraya alacağım arkadaşlar. Herkül'e ben kendi elimle artık bakacağım. Evet. Her, orası Herkül'ün yeri olacak. Hiç kimseyi koymayacağım oraya. Ardizo durgun. O yemle memle alakası yok. Durgun. Hmm. Ufak bir durgunluk var onda. Belli. Ona bir videodan sonra hemen bir Bulgar hapı atayım. Bir damla da atayım ona. Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmaz. Ya, mevsim geçişleri, kuşlar tüyde, en ufak bir şey yoklar. En ufak bir şey hemen hasta edebiliyor onlar arkadaşlar. Çok dikkatli olmak lazım bu mevsimde. Bir yaza giriş, bir kışa giriş. Bu girişler sıkıntılı. Göç zamanı. E, uçan kuşlarımız var. İster istemez temas ediyorlar. Havadaki kuşlara, yabozlara. Kuş uçurmasın öyle bir sıkıntı yaşamayacaksın. Öyle hastalık gibi bir durum oluşmayacak. Çok nadir olur. Ama uçurduğumuzdan dolayı maalesef bu sıkıntıları yaşıyoruz. Ufak tefek sıkıntılar yaşıyoruz. E ne olur ne olmaz. Bir, bir şey yok farkındayım ama bir, bir, bir durgunluk var üzerinde. Onu da görüyorum yani. Gözümden kaçmıyor. Bunun huyudur arkadaşlar. Şimdi <laughs> o da durgun diyeceksiniz ama o eşeği tanıyorum. O eşeğin huyudur. Onun hiçbir şeyi yok. Bitirdiniz mi yemi? Dur. Bir daha bir daha takviye yapalım. Şimdi onların takviyesini sistemli yapmaya çalışıyorum. Çünkü öbür türlü yemlikte yem kalıyor. Yem kalınca da olmuyor. O yeme fare geliyor. Sistemli yapmak lazım. Allah adapte oldu. Allah'ın ben gözünün çapağınıyım. Allah onun ömrüne ömür katsın inşallah Allah'ın. O benim veliahtım olacak Allah'ın izniyle. O benim veliahtım olacak. İnşallah bu seferki altlarında olan yumurtalar çıkar da yine güllü atarsa var ya, of diyorum ya, of diyorum ya. Baba artık kümeste, yani bölükte güllü de uçuracak. Heh. Sen çok eşeksin ha. <laughs> Sen beni her zaman yanıltıyorsun. Bu hediye gelen postalardan bir tanesi. Bir tanesi kaçtı, bir tanesi bende kaldı. Ee, Postacı Apo'nun e, kuşları arkadaşlar. Kuş evi. Kuş yuvası mıydı? Kuş evi miydi? Öyle bir şeydi galiba. E, kümes ziyaretine gitmiştim. Çok fazla sayıda da e, posta e, şeyleri, kupaları var. E, kuşun seceresi de çok temiz durmuş. Herkes yani çevre, posta çevresinde herkes de az çok tanır o adamı. O onun kardeşi vardı. O gitmeseydi o çok daha iyiydi de işte. Sıkıntı yok. No problem. O herkesten önce gelir. Yemek yer, sonra öyle kendini pusup durur. Tüy dönemi biraz sıkıntı sıkıntı. Bak annemin yakalamış olduğu kaçak. Görüyor musun? Nasıl ötüyor? Herkes ona muamelans demiş ama. Mülemans mı, muamelans mı? Bir söyleyemedim gitti, anlamadım ya. Herkes bir şu muamelans mıdır, mu-, mülemans mıdır? Bir yoruma yazsın arkadaşlar. Doğrusu ne? Bir üzerinde çalışayım. <laughs> Bak şimdi gitti yeme çöktü, bak kuşları dövüyor, görüyor musun? Sürekli o beni yanıltıyor. Sen biraz durgunsun oğlum, ben farkındayım. Tamam, ben sana bir şeyler yapacağım. Gözümden kaçmadı. Zaten bugünden sonra Allah izin verirse kazasız belasız artık buraya geçiyorsun. Sen oradan çıkıyorsun. Sen de eşin de. Evet, yeter. Son fekinizi de attınız. Orayla bir bağlantınız kalmadı. Suyunuz mu bitmiş gençler? Ben e, suya kendim e, bir e, iksir yaptım arkadaşlar. İksire de ne koydum? Dur hatta onu da size göstereyim. Bu benim kendi iksirim arkadaşlar. Sularına böyle bir kaşık atıyorum. Kış için muazzam bir iksir. İçinde ne var? Sarımsak var, soğan var, zencefil var, kekik var, e, sıvı probiyotik var. Ondan sonra var da var. Hepsi on numara karışımlar sayesinde oluşmuş bir iksir. Bu kışımıza işimize çok yarayacak inşallah. Neyse yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Çakmaklı gözüme çok çarpıyorsun. Senin ağzına tükürürüm. Herkül'ün peşini bırak.